Kemal'in de içinde olduğu çete Selanik'ten İstanbul'a gelip ayaklanma bastırıyorum ayağına İngilizlere, Fransızlara göz kırpıp yoldan gelirken bütün Yahudileri yanına alıp İstanbul'a gelip Abdülhamit'i devirdiğinde hangi düşmana karşı koydu? Peki 1923'ten itibaren 24'ün 3 Mart'ında hangi düşmana karşı koydunuz? Hilafeti kaldırdınız ya, hilafet niye düşmandı size? Hilafeti kaldırmazsanız İngiltere'yi çünkü ne yapamayacaktınız? Tavaf edemeyecektiniz. Hilafet ne yaptı ki size? Ne zarar olmuştu? Kime söz vermişti ulu önderiniz? Siz hilafet kaldırılmadan emperyalistlerin Türkiye'yi neden tanımadıklarına dair 100 senedir niye bir izah yapamıyorsunuz? Çünkü ulu önder dediğiniz kişinin aslında emperyalizmin buraya koyduğu bir işbirlikçi olduğu ortaya çıkacak, değil mi? 23'te geldi, 38'de öldü, 15 sene boyunca milletten kaçtı. 4 tane seçim yaptı, %89'a varan oranda boykot etti millet. 7 Eylül 1930'da CHP İzmir binasını taşladı. 100 bin kişi, o zamanın nüfusuyla hesaplayın bunu. Tamam? Mustafa Kemal bu. Kime sordunuz milletin siz şapka takmasını isterken, harflerini değiştirirken, alfabesine tecavüz ederken, konuşmasına tecavüz ederken, giyimine tecavüz ederken? Dersim'de düşman kimdi? Orada Alevilerdi. Güneydoğu'da düşman kimdi? Orada Kürtlerdi. Batı'da düşman kimdi? Orada vatansever Müslümanlardı. Çerkez Ethem'de düşman kimdi? Vatanını savunan Çerkezlerdi. Kim kaldı? Siz Allah düşmanı olduğunuz için sahte ulu önderler sahte oldukları anlaşıldıklarında biterler. Filistin'i niye sattı? Halep'i niye sattı? Hicaz'ı niye sattı? İngilizlerin komutanı Allenby. Mustafa Kemal bize bir mermi sıkmadan Halep'e kadar kaçtı niye diyor. Verdiyse her mücadele İngiltere 5 sene durdu. 1918-1923. Neden bir tane mermi sıkmadı? Neden gitti Bart Bright'le görüştü? Niye yalvardı? Beni görüştün diye. Hamilton'la niye görüştü? Brown'la niye görüştü? Amerikalı gazeteciyle. Bennett'le niye görüştü?